Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pro Sniper oynayacağız.
Ama
Arkadaşlar telefonum donabilir çünkü ee, arkadaşlar telefonum çok dolu.
ne diyeyim, ananı avradını ananı sikeyim.
Lütfen abone olun. Arkadaşlar bakın. Bu oyunu oynayacağız. Hemen girelim. Videodan hariç hiç oynamadım arkadaşlar. Sizle birlikte oynayacağım.
Lan silah nerede?
Arkanda
Biraz böyle tamam aşkım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi arkamda bir geri zekalı var. O konuşmaya devam edecek. Ben ise video çekiyorum. Çık dedim, çıkmadı. Onun sesi de gelebilir.
Gittim yok.
Arkadaşlar bakın sesi geliyor. Arkadaşlar lütfen abone olun. Oyun, arkadaşlar oyun donuyor.
Ya bana sıkıp durmayın ya.
Bu çocuk salağın teki arkadaşlar. Geri zekalı. Arkadaşlar bu oyun da bir donması geçsin ya. Hadi ya. Arkadaşlar vallahi donuyor. Ben yapmıyorum.
Ben oynayamıyorum. Ben oynayacağım, gel.
Bu da P U B G oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. otuz yok bir dakika oldu. Arkadaşlar bekleyin. Bakın donuyor arkadaşlar.
Ben itinin yanından gidiyorum.
Bakın arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Videodan önce hiç oynamadım.
Ölecek. Niye öldürüyor itini?
Daha yeni yükledim video için arkadaşlar. Sonra silebilirim.
Nerede dört numara?
Sniper oyunu. Keskin nişancıyım.
Bende var.
Öbür videolarımda da gördünüz tabi.
Al. Bir dakika al. Al.
Bir savaş olursa ben keskin nişancı olarak gireceğim arkadaşlar. Gizliliği çok seviyorum. Hayaller Paris yaşantımız Kolin miydi neydi ya? Arkadaşlar Hayaller Paris. Başlasın arkadaşlar.
Burada adam var.
Başlıyor arkadaşlar. Bakın donuyor.
Bana yardım et. Ne olur ya.
Kayıtta. Hah, girdim.
Ya gel.
Bu salak bir şey yapıyor. Konuşuyor. Görevlere bastım. Arkadaşlar hiç şey hiç oynamadım arkadaşlar.
Yine bozacak.
Arkadaşlar şimdi e, oynayacağız belki, bilmiyorum. Dönüp duruyor arkadaşlar.
Uy.
Arkadaşlar oyun kanalımı kapattım. Tarih kanalı açtım. Lütfen o kanalıma abone olun. seksen ikilik üç kişi çıktı ya.
Oynamayacağım artık.
seksen beş kişilik arkadaşlar abonelikte. Arkadaşlar seksen iki kişi kaldı. üç kişi çıktı. Lütfen seksen beş tekrar olsun. Amin.
Oynamayacağım.
Arkadaşlar şimdi bu salağı öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tabi şey olursa
Ya oynamayacağım.
kafasına tam arkadaşlar biraz daha yaklaşın. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu sizin için. Aa, tam yüzünden vurdum arkadaşlar. Yanağından vurdum.
Bir şartla.
Dondu dondu arkadaşlar yine.
Çıkmayacak.
Arkadaşlar bir level oynayacağım çünkü oyun donuyor.
Tamam hadi.
Bir iki level oynarım. Oyun donuyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Telefonum çok donmaya başladı bu aralar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu levelde oynayıp videoyu kapatacağım. Zaten yarısı oyun oynamamakla geçti.
Ya.
Tekrar oynayacağız.
Değilim.
Allah arkamdakine yardım etsin. Arkadaşlar bu gerizekalıyı da indireceğiz. Bu da sizin için olsun.
Ne? Prefere mi?
Hayır.
Ne?
Sniper.
O ne demek?
Kafadan indirdik arkadaşlar. Benziyordu zaten.
Sniper ne demek?
Keskin nişancı. Bunun İngilizcesi on arkadaşlar. Sıfır aldı bu İngilizceden. Habire P U B G oynuyor oynuyor beyni gitti arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, habire vallahi donu ben yapmıyorum.
Ben dördüncü müyüm?
Benim eski telefonum bu. Arkadaşlar polisleri mi indirir?
Şu şeyi kapatın ya.
Ha ha. Buradaymış. Oğlum indiremeyeceğiz miyiz ha?
Aferin sana.
Aha öldü. Kafadan yedi arkadaşlar. Yine öldürdük. Bakın bu velete. Tamam. Bu işi giriş yapalım.
Adam atladı.
Arkadaşlar bu ev çok kalabalık. Urfa'ya gittim mi o tuğrayı göstereceğim arkadaşlar.
Vur o zaman.
Şimdi burada bakkal yok arkadaşlar. Ekşi de yok. Urfa'ya gittim mi ee,
Ne?
yirmi tane ekşi yiyeceğim arkadaşımla birlikte.
Benim ben.
O tuğraya da kapak olacak.
Giriş yapalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyun yükleyemiyorum. Oyun videosu da çekemiyorum. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Donuyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu kadarlık. Arkadaşlar durun bekleyin. Oyundan çıkış yapacağım. Bu salak arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma da abone olun. Kanalım çok abonelikten düştü. Görüntüleme de olsun. Sizleri seviyorum. Bye.